Hem de abimle.
Erzurumlu baba ve oğlu araba biriktirmeye bir merakla başlamıştı. 3-5 arabayla başlayan merak 10 yılda bir koleksiyona dönüştü. Koleksiyonda 350 adet oyuncak araba bulunuyor. Erzurumlu Halet Köseoğlu, oğlu Gökhan'ın da merakıyla oyuncak araba biriktirmeye başladı.
38, bunlar da özel seridir. Bu 2008, bu 3008.
10 yıl önce 3-5 arabayla başlamışlardı. Onlar için büyük bir tutku oldu. Şimdi ise 350 parçalık bir koleksiyonları var.
Ayırmak biraz zor ama tabii büyükler daha çok ilgimi çekiyor. Odaya girince bayağı bir mutlu oluyorum. Stresim azalıyor. Genelde bir haftada bir tozunu alıp siliyorum. Haftada bir.
Koleksiyon çeşit çeşit model ve boyutlarda arabalardan oluşuyor. Hedefleri ise gözleri gibi baktıkları oyuncak araba koleksiyonunu daha da büyütmek.
Yani sayıda sınırlama olmayacaktır. Orta vadede hedefim biraz daha çok çeşitlendirebilirsem Erzurum'da bir sergi evi açmayı düşünüyorum.